İnsan beyni vücudumuzun en karmaşık ve en şaşırtıcı organlarından biridir. Beynimiz, düşüncelerimizi, duygularımızı, anılarımızı, motor becerilerimizi ve çok daha fazlasını kontrol eder. Yine de bu organ hakkında çoğu insanın bilmediği bazı şaşırtıcı gerçekler vardır. İnsan beyninin kapasitesi, yapısı ve işleyişi hakkında pek çok ilginç bilgi bulunmaktadır. Beyin yaklaşık bir nokta dört kilogram ağırlığındadır ve vücudun toplam ağırlığının yalnızca yüzde iki kadarını oluşturur, ancak vücudun enerji tüketiminin yaklaşık yüzde yirmisini kullanır. Bu, beynin enerji bakımından ne kadar verimli olduğunu gösteren bir örnektir. Beyin hücrelerinin birbirleriyle yaptığı iletişim inanılmaz bir hızda gerçekleşir. Bir sinir hücresinin elektriksel sinyaller gönderme hızı saatte dört yüz kilometreye kadar çıkabilir. Bu hız, beynin hızlı düşünme ve tepki verme yeteneğini büyük ölçüde etkiler. Beyin yüz milyar nöron içerir ve her bir nöron ortalama bin on dört bin arasında bağlantıya sahiptir. Bu, beynin ne kadar muazzam bir bilgi işlem kapasitesine sahip olduğunu gözler önüne serer. Beynimizin yapısı sağ ve sol yarım kürelerden oluşur. Sol yarım küre genellikle mantıklı düşünme, dil ve analitik yeteneklerle ilişkilendirilirken, sağ yarım küre daha çok yaratıcı düşünme, sanat ve duygusal algı ile bağlantılıdır. Ancak bu ayrım tam olarak bu kadar basit değildir. Beynimizin her iki yarım küresi de sürekli olarak birbirleriyle iletişim halindedir ve her ikisi de farklı işlevlere sahiptir. Örneğin dilin işlenmesi genellikle sol yarım kürede bulunurken duygusal yanıtlar sağ yarım kürede yoğunlaşabilir. Beyin bebeklikten yetişkinliğe kadar sürekli gelişir. Ancak beyin yaşlandıkça belirli değişiklikler gösterir ve bazı yetenekler zamanla zayıflayabilir. Bununla birlikte beyin neredeyse ömür boyu öğrenme kapasitesine sahiptir. Nöral plastisite adı verilen bu özellik, beyin hücrelerinin yeni bağlantılar kurabilmesi ve çevresel etkilere adapte olabilmesi anlamına gelir. Yani ne kadar yaşlanmış olursak olalım, beynimiz yeni bilgileri öğrenmeye ve hatırlamaya devam eder. Beynimiz aynı zamanda şaşırtıcı derecede adapte olabilen bir yapıya sahiptir. Bir kişi bir felç geçirirse ve beynin bir kısmı işlevini kaybederse, sağlıklı beyin hücreleri bu kaybı telafi edebilir ve farklı bölgelere yeni görevler atayabilir.
Beynimizin bu inanılmaz iyileşme yeteneği nöroplastisite sayesinde mümkündür. Bu, beynin vücudun geri kalan kısmıyla nasıl etkileşimde bulunduğu hakkında hala pek çok bilinmeyenin bulunduğunu gösterir. Bir diğer şaşırtıcı gerçek ise beynin anıları nasıl depoladığıyla ilgilidir. Beyin, anıları fiziksel olarak depolamak yerine elektriksel ve kimyasal sinyallerle iletir. Bu sinyaller nöronlar arasındaki bağlantıları güçlendirerek anıların kaydını oluşturur. İlginç olan bu anıların çoğunun zaman içinde değişebilmesidir. Beynin hatırladığı anılar her zaman olduğu gibi doğru olmayabilir. Anılar yeniden hatırlama sürecinde sürekli olarak yeniden şekillenir ve bu unutma ve yanlış hatırlama durumlarını beraberinde getirebilir. Beynimizin dikkatini ne kadar hızlı kaybettiğimizde oldukça ilginç bir konudur. Günümüzde insanlar özellikle dijital dünyada sık sık dikkat dağınıklığına uğrar. Birçok araştırma modern teknolojinin beynin dikkat sürelerini kısaltabileceğini ve bu durumun beyin üzerinde uzun vadeli etkiler yaratabileceğini ortaya koymaktadır. Beyin çevremizdeki uyarıcılara ne kadar hızlı tepki verirse bu bilgi işleme süreci de o kadar hızlı olur. Ancak sürekli bir uyarı bombardımanına maruz kalmak beyin kapasitesini zorlayabilir ve stresle başa çıkma yeteneğimizi etkileyebilir. Sonuç olarak insan beyni hala bilim insanları için keşfedilmeyi bekleyen bir mucize kaynağıdır. Beynin yapısı ve işleyişi hakkında öğrendiklerimiz onun ne kadar karmaşık ve büyüleyici olduğunu gösteriyor. Her gün yeni araştırmalar beyinle ilgili bilinmeyenleri daha da açığa çıkarıyor ve bu da insan beyninin ne kadar harika bir organ olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor.